Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci Yemin dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Çekimlere büyük bir hızla devam ettiren yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem set hallerini, en karizmatik görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yemin dizisinin yeni bölüm görüntülerini, yeni bölüm paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.